Aman abicim onu buradan yayınlama.
Bunu da yine <laughs> televizyon daha hani.
Geç geç geç. Hemen başka bir soru sor hadi. Dik duran üç şey neymiş ya? Tokat atarım herhalde.
<laughs> Güzel. Bunu vermeyeceğim.
Heyecanlandım mı lan?
<laughs>
Buraları biraz kes ya. Dur düşünüyorum lan. Aklıma gelmedi vallahi. Bu yarışmalara zaten hiç başarılı olamam ben. Dağdayız, yokluk içerisindeyiz. <laughs> Konaklama parası almayız. <laughs> Her şeyimiz hazır.
Tamam, süper. Türkiye'nin ilk outdoor talk show olan İs Kokan Sohbetlere hoş geldiniz. Şimdi doğada olmanın en güzel yanlarını bana soracak olursanız e, güzel dostluklar kazanmak diyebilirim. Yanımda e, hem canıma emanet ettiğim ekip arkadaşım hem de doğada yaşamla uğraşan bir doğa dostum var. Depremde de çalışıyoruz, yangında da çalışıyoruz. Güvenimizi o kadar farklı noktalardan sağlıyoruz ki bir ekip olma, takım olma ruhu. O ruhu yakalayabildiğim e, nadir arkadaşlarımdan birisi diyebilirim. O yüzden onu da konuk almak istedim aslında. Hem de böyle ondan öğreneceğimiz şeyler var. Onlara biraz değineceğiz.
Estağfurullah. Bu övünç dolu sözlerin için teşekkür ediyorum.
<laughs>
Çünkü
Ha, bu ilk başta böyle övüyorum. Ondan sonra gömeceğim.
ya sen, hayır sen birini böyle gerçekten çok az översin.
<laughs>
Teşekkür ederim o yüzden. Sağ ol.
Ey- Eyvallah. Teşekkür ederim. Ee, şimdi nereden nereye diye bir bölümümüz var.
Tamam.
<laughs> Bu arada çayımızı koyduk mu?
Bir dakika hemen şu ateşi düzeltelim. Çayımızı koyduk. Her şeyimiz hazır.
Tamam, süper. <laughs>
Şunu da şöyle koyalım. Evet.
Burada aslında birazcık seni tanıyacağız. Benim sorularım zaten bir açıcı olacak böyle. Kampçılığa nasıl başladık Ali?
Ya şöyle aslına bakarsan e, benim şansım birazcık babamın kampçı olmasından, yani babamın doğa sever olmasından kaynaklandı.
Hı hı.
Çok küçük yaşlardan beri, e, belki şu anda da insanlar YouTube'da falan görüyordur. İnsanlar çocuklarıyla doğada çok vakit geçiriyor küçük yaştan itibaren falan.
Evet.
Biz de aslında teknoloji olmayan dönemlerde böyle yaşıyorduk babamla beraber. E, onun sayesinde doğayı tanıdım çok küçük yaşta. Sonra hayatımız hep bu şekilde devam etti yani.
Lafını kesiyorum, kusura bakma. Şu anda çekim yaptığımız yerde aslında Ali'lerin kamp alanı.
Estağfurullah.
Mount Rain diye bir kamp alanındayız. Bolu'da, Aladağlar mevkiinde.
Evet.
Ee, ve gerçekten çok değişik, yani Türkiye'de görebileceğiniz çoğu kamp alanının e, farklı bir vers- versiyonu diyebiliriz. Biraz daha o Amerika'nın hani izcilik filmleri vardır ya eskiden, böyle çocuklar toplanır, işte etkinlik yapar, orada işte Survivor parkurları vardır, bir şeyler vardır. Aslında tam olarak sizin yaptığınız şey de bu yani takım oyunları var.
Biraz, evet biraz.
İnsanları takım olarak birbirine böyle kaynaştırma ve bir olmayı öğretiyorsunuz. Bu da güzel bir deneyim sağlıyor. Şimdi hayatta kalma konusuna biraz daha odaklı durumdasın. Yani işte bir felaket senaryosuna karşı ne yapabiliriz? İşte bir deprem oldu, ne yapabiliriz? Ya da bir doğada kayboldun, ne yapabiliriz? Nasıl hayatta kalabilirsin? Yanındaki kaynakları nasıl kullanabilirsin? Bunlara aslında odaklanıyorsun. Hatta bununla alakalı ciddi bir eğitim de aldım.
Evet.
Bear Grylls'in e, direkt eğitimi var. Ondan aldım diye biliyorum. Yurt dışındaydı.
Aynen iki bin on yedide e, ya ben bu tip faaliyetleri zaten kendi kendime ya da arkadaşlarımla, sizlerle tatbik ediyorum ama e, yani işte televizyonlarda ya da internet üstünde bu işi çok geçmişten bizden daha fazla uğraşmış insanlarla beraber kontak halinde olmayı çok seviyorum.
Hı hı. Hı hı.
Bear Grylls'in de Survival Akademisi var. Çocuk yaştan insanlardan tutun ailelere böyle belli başlı programları var onun da.
Hı hı.
E, ben de orada bir e, hayatta kalma programına, yani Survival Commando Survival'dı o programın şeyi.
Hı hı.
İşte dört gece beş günlük bir programdı. Öyle bir şey gidip hem kendimi test etmek hem de bildiklerimi ne kadar başka bir doğada. Şimdi insan bildiği yerde yine konfor alanı yaratıyor.
Evet.
Yani şu an mesela bu coğrafyada ben birçok şeyimi yapabiliyorum ama bambaşka bir yere gittiğim zaman, atıyorum Çanakkale'ye gelsem oraya daha az hakim olduğum için daha zorlanabilirim.
Hı hı. Evet.
Bunu da tatbik etmek gerekiyor. Senin ilk başta söylediğin gibi işte prepper, yani hazır yaşam, her koşula, her şarta, şehirde bile hazır olmaya çalışıyorum diyeyim. Yani ben bu işin uzmanı ya da eksperi falan değilim ama insanlar da şu anda özellikle son yaşadığımız dönemdeki felaketler, savaşlar, ne bileyim doğal afetler, bu tip şeyler de aslına bakarsan survival konusunun içine giriyor deniyor. İnsanlar biraz bunu bilinçsizce yapmaya çalışıyorlar. Bazı gördüğüm insanlar. Bilinçsizce yemek stoklanıyor. Onların tarihleri çok kısa süreli. Onlar çöp oluyor falan.
Evet.
Bir de bunun da döngüsü var. Buna dikkat etmeye çalışıyorum. Ailemi de buna yöneltmeye çalışıyorum.
Hı hı.
Bu benim hoşuma da gidiyor.
Evet.
Yani tamam böyle bir risk de var ama bu benim sevdiğim de bir şey olduğu için hani sürekli bir şeylerle uğraşalım bu konuyla alakalı.
Hı hı.
Hatta birazdan da program bitince çıkacağız, yürüyüş yapacağız, birazcık kendimizi deneyeceğiz.
Evet, bir tuzak falan çalışması yapacağız. Belki programa da ekleriz bazı şeyleri.
Aynen. Ya yani çünkü bir şeyleri sadece seyretmek, insanlarda hep onu görüyorum. Bir şey seyrediyorsun ve sanki o konunun uzmanıymış gibi hissediyorsun.
Hı hı. Evet, çok doğru.
Bu insanı yanıltıyor. Yani büyük bir yanılgı yaratıyor.
Uygulamaya geçince o iş çok farklı bir noktaya geliyor.
El melekesi ve onu uygulamak coğrafyadan coğrafyaya, şehirden ormana, dağdan başka bir yere kaynakların da değişiyor.
Evet. Hı hı.
O yüzden bunları çalışmak bence çok değerli.
Aslında biraz önce çok küçücük bir kelimeyle o bütün aslında senaryoyu anlattı. Yani bir bilinçten bahsetti, değil mi? Bilinç ve farkındalık dediğimiz olay. Yani bizde maalesef, yani insanlarda çoğunda şöyle bir durum var. Başına kötü bir olay gelmeden o kötü bir olayın yaşayabileceğini düşünmüyor ya da ona hazırlık yapmıyor. O bilinç yok.
Maalesef.
Evet, yani belki bir deprem oluyor. Herkes depremden sonra bir hafta sonra atıyorum şey normale dönüyor. Ama o bir hafta süre içerisinde yaptığı yanına kar kalıyor. Yani işte ne bileyim bir acil durum kiti hazırlıyor ya da bir ilk yardım çantası ediniyor, eğitim alıyor, farkındalık eğitimi alıyor, evle alakalı bir şey yapıyor ama o ilk bir hafta içinde yapıyor. Ondan sonra yine unutuyor ve yine normal akışına devam ediyor. Sanki hiç deprem yaşamayacakmış gibiye dönüyor ve yaptığı şeyleri de unutuyor. Sürekli olarak bir şey yaşayabilecek pozisyona gelmek gerekiyor, değil mi?
Ee, yani mesela şöyle örnek vereyim. En son yaşadığımız felaket, Kartalkaya'da yaşanan olağanüstü bir felaket oldu. Birçok insan hayatını kaybetti, yaralananlar vesaire. Mesela böyle bir yere ben kendi adıma konuşayım. Gittiğim zaman acil bir durumda nereden çıkış yapılır ona bakıyorum.
Evet.
İçeride yangın tüpü var mı? Yoksa bile B planı ne yapabilirim? Yani bu bakış açısıyla baktığınız zaman oradaki insanlardan bir tanesinde böyle bir şey olsa oradaki işletmeci, otel sahibine ya kardeşim sizin burada yangın çıkışınız yok. Herhangi bir sprinkler sistem ya da yangın tüpü vesaire bunlar neden yok? Ya da ne bileyim böyle bir sorgulayan bir durum olsaydı belki alarmlar test edilecekti.
Evet.
Belki daha öncesinden. Bunlar önemli şeyler. Yani ufak detaylar gibi insanlara bazen saçma geliyor. Bu depremden önce de ben sürekli evimin olduğu bölgede, parkta çadırlarımı açarım, denerim, malzemelerime bakarım vesaire.
Hı hı.
E, insanlar <laughs> güler geçerdi. Ama ne zamanki bir felaket oldu ya Ali sende kaç çadır vardı? Ne kadar malzeme vardı?
İlgi başlıyor değil mi direkt?
E tabii ki bambaşka üç yüz altmış beş derece dönüyor insanlar.
Evet.
Sen çok daha iyi biliyorsun. Bir felaketi, bir özellikle insan, yani insan kaynaklı geçiyorum. Doğa felaketini engellememiz mümkün değil. Ama aynen öyle.
Nefes alışı gibi bir şey doğanın yani. Hani.
Yani bunlar olacak şeyler.
Evet. Hı.
Yani sen ne kadar önlem aldın? Belki şimdi mesela işte afet acil durum çantası deniyor bilmem ne.
Evet.
E ben diyor göçük altında kalırsam o çantanın ne anlamı var? Zaten bu göçük altında kalmadığın senaryoda sen oradan çıktığın zaman don gömlek kalmayasın diye.
Evet. Kesinlikle öyle.
Hayatını sürdürebilesin diye olan bir şey. Zaten e, senin e, kadercilik demeyeceğim ama orada senin hayatın sonlanacaksa zaten yapacak hiçbir şey yok.
Kesinlikle. Evet.
E, ama buna hazır olmak, biraz gittiğimiz yerlere, A V M'lere, otellere, tatillere, kendi evimizin harici, kendi evimiz dahil buna.
Hı hı. Evet.
Onun haricinde bilmediğimiz yerlere gittiğimizde biraz kontrol etmek, dikkat etmek, bakmak.
Tehlike avı yapacaksın ama yani risk analizi. Kafama bir şey düşer mi? Bir şey olsa ben nereden çıkarım?
Aynen.
Bunlara baktığın sürece zaten gidiyor yani.
Bizim kafamız, benim en azından kafam böyle çalışıyor.
Evet. Evet.
Atladığım yerler oluyor mu?
Evet.
İlla ki oluyor. Çok gerçekten vicdanlı bir halkız biz.
Evet.
Bir şey başımıza geldiği zaman herkes birbirine çok iyi kenetleniyor.
Evet.
Ama o şey gibi, benzin dök- dökülen bir ateş gibi. Bir anda parlıyor ve tekrar her şey sönüyor, bitiyor.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Bunu en azından birazcık böyle kıvılcım gibi tutabilsek çok daha başka yerlere geleceğiz.
Evet. Isı, ısıyı koruyabilsek yeterli.
Kesinlikle.
Doğru diyorsun. Peki Ali, hani şu anda bir sürü malzemen var aslında kullandığın ve hani biz de kullanıyoruz, hepimiz kullanıyoruz.
Hı
Bir, bazıları tamamen hani tek bir fonksiyonu e, sağlıyor.
hı.
Bazıları birçok fonksiyonu karşılıyor. Sen teknolojiyle alakalı nasıl bakıyorsun buraya? Ben çünkü şey kafasındayım birazcık. Yani doğadayız evet ama sonuçta belli başlı çağlar atlanmış. Yani taşı taşı sürterek ateş yakmayı bilmek çok önemli. Ama çakmak varsa yanında çakmak kullanmak daha önemli. Yani enerji korumasından bahsediyoruz.
Evet.
Mesela ya ben bilgisayar kullanıyorum ya da işte telefonları kullanıyoruz. Hepimizin cebinde. Hani senin böyle kullandığın, hayatta kalmak için kullandığın şeyler var mı?
Ya bir kere en kolay çözümü her zaman dediğin gibi te- tercih etmek gerekiyor.
Evet.
Ya elinizde bir G P S varsa o G P S yerine pusulayla vakit kaybetmemek gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Ama pusulanın da nasıl kullanıldığını bilmek gerekiyor.
Hı hı.
Yani herhangi bir teknolojik cihaz pili bitebilir, bozulabilir.
Hı hı.
O zaman da analog düzeni bilmek gerekiyor. Ama tabii ki bunun fayda şeylerinden faydalanıyoruz, e, kolaylıklarından.
Evet. Evet.
Yani şimdi telefonunu açan bir insan konumunu direktman biriyle paylaşabiliyor. Ben bazen ayak uyduramıyorum, açık konuşayım.
Hı hı.
Ama dün mesela senin bilgisayarına baktım. Bende hem bir tane laptop hem bir tane tablet var.
Hı hı.
Tabletimi mi alayım giderken işte yoksa bilgisayarımı mı alayım?
Hı hı. Hı hı.
Onun şarjı tutar mı? Bilmem neyim bilmem ne.
Evet.
Şimdi mesela dün biraz inceledim. Senin bilgisayarın hem tablet olabiliyor anladığım kadarıyla hem şey.
Hı hı. Evet, bu reklam gibi olacak ama yani şey Lenovo Yoga bu. Yani istediğin zaman şöyle çeviriyorsun, tablet olarak kullanıyorsun.
Müthiş.
İstediğin zaman normal bir hani bilgisayar formatına geliyorsun. E, güzel tarafı da şey hani hem pili iyi gidiyor hem de gerçekten doğada kullanımı o kadar kolay ki yani hani ağır da değil. E, performansı da çok iyi sağlıyor. Ben her şeyimi burada yapıyorum. Hani bir kitap yazacağım zaman ya da edit yapacağım zaman ya da bir konu araştıracağım zaman direkt buradayım. Ne bileyim bir ağacı tanımayabiliyorsun. Yani çok fazla tür var ve hepsini gerçekten kafada tutmak imkansız yani.
Hı hı.
Burada kimse hani ben her şeyi biliyorum, tanıyorum diyemez.
Kesinlikle.
Yani bir tanımadığın bir şey oluyor. Tak fotoğrafını çekiyorsun, atıyorsun, bakıyorsun ne olduğuna. Ya da not alıyorsun kendine.
Hızlı, kolay bir çözüm yani.
Kesinlikle öyle. Yani eski düzen de çok iyi tabii ki. Yani bir not defterine not alıp onu şey yapmak da gö- önemli. Ama görüntü olarak direkt canlı görmek ayrı bir noktayı sağlıyor.
Ya işte bir şeyin analog düzenini, mekanik düzenini bilmek çok önemli ama teknolojiden faydalanmak daha da önemli.
Evet.
Yani ona bir şey olduğu zaman ya ben zaten bu konunun şu tarafını biliyorum deyip hemen mekaniği analoğa dön- dönebilmek e, fayda sağlıyor.
Kesinlikle.
Ama zaten biz doğada özellikle bir malzemenin birden fazla şeye hizmet etmesine çok dikkat ediyoruz.
Hı hı.
Şimdi yağmurluk var, panço var.
Hı hı. Evet.
Ben mesela panço tercih ediyorum. Neden? Çünkü yağmurluk sadece bir yağmurluk. Ama pançoyla bir barınak yapabilirsin. Malzemelerin üstüne örtersin, onları koruyabilirsin.
Evet.
Gerekirse gerersin, su kaynağı yapabilirsin. Yani birden fazla şeye hizmet etmesi önemli. Bu cihazın da o şeyini çok sevdim yani. Hem yazı yazabilme, hem dokunmatik, hem tablet olarak kullanması.
Hı hı.
Yani
Bütün işlerini çözüyor. Yani buradan Lenovo'ya da teşekkür edelim.
keşke benim de olsa. <laughs>
<laughs> Ee, şimdi ufak oyunlarımız var aslında Ali. Ee, birazcık oyunlara da başlayalım.
Oynayalım.
Hem de burada aslında senin bakış açını da birazcık tanımaya çalışıyoruz. Sen önce bir çay mı koysan acaba? Ben misafir sayılırım.
Ya.
<laughs>
Senin de bu işine gelince nasıl misafir oluyorsun? Hadi koyayım. Bir çayımızı içelim. Merak ediyorum. Soruları bana da söylemedin ha. Öğrencilik hayatım çok kötü geçti benim. O yüzden şeylerle aram iyi değil. Tamam.
Evet, ilk oyunumuz üç kelime. Yani ben sana bir kelime şey vereceğim aslında. Bir kelime vereceğim. Senin e, için çağrıştırdığı üç tane duyguyu ya da kelimeyi söyleyeceksin.
Kelime söz. Tamam.
Kamp.
Doğa, sevgi, aşk.
Peki doğa.
Öz hayat, e, yaşam, okul.
Çok iyi. Aile ne peki?
Aile, bütünlük, sevgi, hoşgörü.
Peki sürüye ne dersin?
Kolaylık derim, iş bölümü derim, hareket derim.
Çok güzel. Aslında bu bu oyunu şöyle çok seviyorum. Yani ben mesela kişi bazen işte öğrenciler oluyor, çocuklar oluyor.
Hı.
Çocuklara böyle ufak oyunlar yapıyorum ve onların bakış açılarını öğrenmeye çalışıyorum aslında bu şekilde. Çok güzel, çok yaratıcı şeyler çıkıyor. Genelde böyle doğayla alakalı çok zaman geçiren insanlar da çok yaratıcı şeyler çıkıyor. Mesela sürüyle alakalı söylediği şeyleri duydunuz aslında. Peki Ali, kamp çantanda en önemli gördüğün üç tane şeyi söyleyebilir misin bana?
Bıçak, korunma ekipmanı diyeyim. Yani bir battaniye olabilir, acil durum battaniyesi olabilir. Vücudumuzu ısı- sı- sıcaklığını koruyacak bir şey.
Hem de tarp yapabilirsin, üstünü koruyabilirsin, barınak oluşturabilirsin.
Evet. Ve ip derim.
Ve ip.
Üç tane. Evet.
Çok güzel. İp, bıçak ve tarp dediğimiz kendimizi örtünebileceğimiz şey olacak.
Evet.
Yani hayatta kalmanın aslında temel mantığı ne? İlk başta yapacağımız şey bir iaşemiz ve barınmamız var değil mi? Kendine bir barınmayı sağlayacaksın ki güvenli alanı oluşturacaksın. Ondan sonra devam edeceksin diğer şeylerine.
Aynen.
Yani en ufak müdahalelere ondan sonra başlayacaksın. beş C denilen bir malzeme sınıflaması var. Bunu da Ali çok iyi biliyor aslında. Ee,
Ya onu hemen şöyle gireyim. Yanlış anlaşılma olmasın. Bu benim yarattığım bir şey değil. Ben de bunu bayan bir insandan gördüm ve kendime çok uygun buldum. Yani bu kimse e, Amerika'yı yeniden keşfetmiyor sonuçta.
evet.
Herkes birilerinden bir mentörlük görüyor bu devirde.
Kesinlikle öyle.
Öyle düzelteyim.
Peki beş C'yi açarsan tam olarak aslında.
Ya beş C'de şunu söylüyor Dave. Yanımıza almamız gereken ekipmanların sınıfları bu. Cutting tool mesela. Cutting tool işte bir bıçak. Bıçak aldığın zaman cutting tool tamam demek değil aslında.
Onu genişletebiliyoruz, daraltabiliyoruz. İşte testere, balta, bıçak. Üçünü de taşıyabilirsin. Ne var? Cover var. Cover'ın içerisinde uyku tulumu, mat, yani bizim bedenimizi e, meteorolojik olaylardan koruyacak, ısımızı koruyacak malzemeler var.
Sardığımız, sarmaladığımız. Hı hı. Hı hı.
Onun haricinde combustion dediği, yani ateş başlatma.
Hı hı.
Kantin ve konteynerlar, nedir? Kap kacağımız, yemeğimizi, suyumuzu taşıyabileceğimiz şeyler var.
Hı hı. Hı hı.
Ve cordage'lar var. Cordage'larda işte ipler, bant olabilir. Yani bir şeyi bir şey sabitleyip gereç, alet yaratabileceğimiz. Bunun yanında ben bir de bu Five yanında bir ilk yardım kiti.
Evet.
Yani bu altı şeyi tamamladığın zaman genişlet, daralt, ihtiyaçlarına hizmet eden bir kitin oluyor yani.
Hı hı. Sınıflama oluyor. Yani bu kit kitten daha çok aslında şöyle bir durumumuz oluyor değil mi? Yani sana bir yol çiziyor değil mi?
Yol haritası tabii ki.
Yol haritası çiziyor ve çok değerli yol haritası.
Ee,
Peki Ali, e, ben de senin bir arkadaşınım ama arkadaşların seni nasıl tanımlıyor genel olarak?
ben biraz heyecanlıyımdır. Yani şey anlamında tez canlıyımdır. Bir şeyi kafama koyduğum zaman onun hemen olması, o konu, yani öyle bir şey olduğunda sabırsızlanıyorum. Ee, sabrımı bazı eşiklerde kontrol edemiyorum. <laughs> Ee, o yüzden pozitif ve heyecanlı olmamdan daha çok şey yaparlar. Yani her ortama uyum sağlarım, girerim. Ee, pozitif ve heyecanlı olmam diyebilirim.
Ya arkadaşların senin hakkında şöyle böyle dedi <laughs> diye kişini göstereceğim.
Hakikaten mi? Olabilir bu arada. Yapmış olabilirsin.
Ali inanılmaz bir karakter. Bende iki odalı çadır var. Üç odalı çadır var. İşte öyle yapalım. Sudan çıkayım. Rambo, Gazman. Ya gazla çalışıyor. L P G'li adam. Yani şunu yapamazsın de mesela.
E, abartma hastalığı var kendisinde. E, abartma tozu kullanıyor bence.
Gazla çalışan bir adam. Zaten gereksiz olan hareketleri yapıyor genelde. Yani.
Özünde iyi bir insan. O orası da kesin.
Arkadaşların senin hakkında genelde gazla çalıştığını söylüyorlar.
Bir L P G depomuz var, evet. <laughs>
Ali'ye bir şey yapamazsın de Ali onu yapmaya çalışsın yani. Mantık olarak.
Seviyorum. İddialaşmayı, yapamazsınlar üzerinde bu şeyleri, evet seviyorum.
Ama yani biz seni zaten bu şekilde seviyoruz ve bu şekilde kullanıyoruz bazen de.
Tabii. İşleri bana yaptırıyorsunuz tabii.
<laughs> Şaka yapıyorum.
Güzel oluyor ama. Bazı, yani aslında bazı noktalarda sakin kalabiliyorum önemli yerlerde.
Evet.
Basit olaylarda çok heyecanlanıp hızlı bir şekilde aksiyon almaya çalışabiliyorum, evet.
Ali e, bu arada evli ve iki tane kızı var. Evlilikte bu iş nasıl gidiyor ya da işte çocuklarla bu iş nasıl gidiyor? Yani Begüm, şimdi Begüm'ü de alacağım aslında.
Hı hı.
Yani bu Ali'yi bir ilk görüşünüz değil. Begüm'le Ali'yi de e, alıp e, aynı programı beraber bir çekmek istiyorum. E, ama senden bir dinlemek isterim. Yani Begüm'ün de bir haberi olsun yani senin söyleyeceklerin hakkında.
Yani bu arada bu tip şeylerde sonuçta evlilik bir müşterek hayat demek.
Evet. Evet.
Ee, çocuklar özellikle bunun tohumu, onlarla beraber E, fakat bazı faaliyetler iki çift arasında uyumsuzluğa neden olabilir.
Evet.
Benim doğa sevgim mesela Begüm'de hiç yok. Mesela dün yaptığımız faaliyet, o sefaleti tonlarca para versen dahi gelmeyen, <laughs> gelmeyecek olan bir insan.
Hı.
Sevmiyor ama benim o faaliyeti yapmama engel olmuyor. Yani birbirine karşı e, bu sevgilere, bu hobilere, bu uğraşlara saygı duymak bence evliliği tamamlıyor.
Çok güzel.
Yani kızlarım da, e, onlar da çok meraklılar kamp yapmaya.
Hı hı.
Özellikle karavana gittiğimiz zaman çok heyecanlanıyorlar. E, onları da alıştırmaya çalışıyorum çocuk yaştan. Çünkü işte ağaç yaş iken eğilir lafı var ya.
Çok güzel yetişiyorlar, evet. Hı hı.
Hem şehir hayatını görsünler okullarında arkadaşlarıyla. Ama hem de hayatın bu yüzünü görsünler. Çünkü aslında gerçek olan taraf bu.
Evet.
Ailevi durumumuz gayet dengeli ve güzel gidiyor.
Ma- maşallah diyelim, nazar değmesin değil mi?
Aynen.
İnşallah.
Ee, bir de benim işim de bu olduğu için ya şey gibi düşün işte, pilot eşi var. E ne diyecek adama, uçma mı gitme mi diyecek yani. Bu da benim bir işim sonuçta.
Evet. Evet.
Ee, ama Begüm'e de teşekkür ediyorum buradan senin sayende, e, vasıtanla diyeyim. Ee, çok saygı duyuyor benim bu yaptığım faaliyetlere ve hiç bugüne kadar ilk başlarda sesini çıkarıyordu, sonra alıştı.
Hadi artı puan kazandın hadi.
Şu an gayet e, iyiyiz yani, hiçbir problemimiz yok. Birbirimize saygılıyız.
Begüm duyuyorsun değil mi? <laughs> Evet, bir oyunumuz daha var.
<laughs> Tamam.
Ee, mutlak harfi illaki şey yapmışsındır yani senin de yaşın sonuçta geçmişe dayanıyor.
Neydi o ya?
Ee, şey yani bir tane harf vereceğim ben sana. Benim bundan sana, sonra sana sorduğum bütün her şeyi o harfle cevap vereceksin.
Eyvallah. Tamam.
Burada bazen zorlanabileceksin, bazen ulan desem mi demesem mi diyeceksin. Kendini korkak alıştırma.
İnşallah bakalım. Tamam, deneyeceğim.
Evet, ben başlıyorum. Sen bana dur dersin, ben sana söylerim. Başladım.
Dur.
T.
Nasıl T ya?
Ben T beni ilgilendirmez.
Bir daha say oğlum.
Dik duran üç şey söyleyeceksin. T ile.
Buraları biraz kesiyoruz. <laughs> Dur düşünüyorum lan. Dik duran üç şey. Tripod. Aklıma gelmedi vallahi. Bu yarışmalara zaten hiç başarılı olamam ben.
Sizin bir şey maceranız da var değil mi Begüm'le?
Aman abicim onu buradan yayınlama.
<laughs> Televizyon.
Yayınlama bunu, tamam geç.
<laughs> Geçen gün izledim daha hani.
Geç geç geç. Hemen başka bir soru sor hadi. Dik duran üç şey neymiş ya T L.
<laughs> Her gün mutlaka nokta nokta yaparım T ile.
Her gün muhakkak takım arkadaşlarıma mesaj atarım.
Eğer birine sinirlenirsem nokta nokta derim. Çok sinirli, sinirlenirsem nokta nokta derim.
Eğer birine sinirlenirsem takayım sana. <laughs>
<laughs> Şive değişir. <laughs> Çok sinirlenirsem.
Çok sinirlenirsem de tokat atarım herhalde.
<laughs> Güzel. Güzel. En büyük derdim.
Onu T ile nasıl yaparım? Var, var derdim de derdimi T ile nasıl açıklarım onu düşünüyorum. Tazmanya'ya gidememek.
<laughs> Güzel.
<laughs> Ne diyeyim abi?
Aşk bir nokta noktadır.
Teminattır.
Teminattır. Güzel.
<laughs> Sallıyorum.
<laughs> Aslında güzel bir, iyi bir felsefik bir yaklaşım. Ee, ıssız bir adaya düşsen yanına alacağın üç şey. T ile.
Tokmak, tulum. T ile başa önemli bir ekipman var mı diye düşünüyorum şu an. Tarp.
Tarp çok güzel bak.
Evet.
Yine beş C'den gidiyoruz yani.
Evet.
Şeyimizi bozmuyoruz.
Onları düşündüm, bir tarp aklıma geldi.
<laughs> Bir bölümümüz kaldı. Burada artık sevgili yogayı kullanacağız.
Evet.
Evet.
İyi miydi cevaplar yoksa?
Bence iyiydi.
Hı.
Gayet iyi gidiyorsun. Bir bilgi sorumuz var. Burada yanlış anlama lütfen. Hani senin burada bilgini ölçmeye ya da başka bir şey yapmaya çalışmıyorum. Hem izleyicilere hem de kendimize. Ben de zaten daha yeni öğrendim. Yani bu programı hazırlarken öğrendim bunu. Bir, bir şey katmak.
Tamam.
Şimdi sana olayı anlatıyorum. Dünyadaki en büyük tsunami, tamam mı? dokuz Temmuz bin dokuz yüz elli sekizde Alaska'da Lituya Körfezi'nde yaşanmış. Bu da ne yapmış biliyor musun? Böyle bir deprem yaşanmış.
Tamam.
sekiz nokta beşti galiba. Deprem yaşanmış ve kıyının kopup, yani o dağ parçasının kopup denize vurmasıyla bir tsunami oluşturmuş. Ve büyük bir mega tsunami dedikleri bir şey var.
Alaska'da.
Alaska'da yani o yamacın kopup denize çarpmasıyla bir dalga oluşmuş ve bu en büyük e, tsunami dalgalarından biriymiş.
Tamam.
Sence bu dalganın boyu kaç metreye ulaşmıştır?
Abi en büyük diyorsun. elli dört falan var mı?
elli dört mü? Birazcık daha çıkabilirsin bence.
Birazcık daha çıkayım. seksen beş.
seksen beş. Azıcık daha çıkabilirsin.
Ne diyorsun ya?
Evet.
yüz on.
yüz on. Ne kadar biliyor musun Ali? Tam beş yüz yirmi dört metreye kadar ulaşmış. Yani düşünebiliyor musun? beş yüz yirmi dört metreye kadar bir tsunami, mega tsunami dedikleri olay.
Ben böyle bir şey gözümün önüne getiremiyorum.
Evet.
beş yüz yirmi dört metre demek. Bir tane gökdelen aşağı yukarı kaç metre?
iki yüz metre desen onun iki katı, üç katı.
Onun iki katı.
Tabii.
Allah'tan Alaska'da o zamanlar çok fazla yaşayan yoktur diye düşünüyorum.
Evet. Zaten şimdi ona denk gel söyleyecektim aslında.
Ha.
O zaman çok fazla ve bölgede çok fazla yaşayan olmadığı için bütün alanı silip süpürmesine rağmen, yani ekosisteme, toprak yapısına yeni yeni şeyler katarken o hani hem orayı götürüp işte oradaki su yapısını, oradaki dağ yapısını bütün çökertip farklı bir alan haline getirirken e, alanda çok fazla yaşayan olmadığı için o bölgede iki kişi yaşamını yitirmiş sadece.
Hı.
Yani düşünsene böyle bir olayın tekrar yaşandığını ve Alaska'da değil de e, daha böyle şehir ortamında yaşandığını.
Facia olur.
Evet, yani bütün alır götürür ama yani beş yüz yirmi dört metre hayal edemiyorum ben şu anda. Peki Ali, yani ben çok teşekkür ederim katıldığın için bu programa.
Ben teşekkür ederim. Ayağına sağlık. Buralara kadar geldiniz.
Ee, sana bir hediyem olacak. Ee, daha doğrusu sana değil, kızlara kı- kıyak geçtim ama.
Vallahi.
Ee, şöyle bir durum var. Ee, sen hani şu anda mesela son sözlerin ne olur? Son sözlerin deyince olmadı tabii de. Bu programda e, hani izleyicilere son sözün ne olur? Ne yapmalarını tavsiye edersin? Nasıl bir şey tavsiye edersin?
Ya deminden programın temelinde bahsettiğimiz, yani olası özellikle Türkiye coğrafyasında yaşayan insanlar, ya burası bir deprem kuşağı en başta doğa felaketleri.
Evet.
Onun haricinde yaşadığımız acil durumlar, krizler görüyorsunuz. Bunlara hazırlıklı olmak, bunları öngörmek, e, gittiğimiz farklı yerlere, evimizde tehlike avları yapmak, ailemizle plan oluşturmak, aile planlaması.
Hı hı. Evet.
Ya bir en azından temel afet bilinci eğitimi alsınlar.
Evet.
Bir ilk yardım sertifikası alsınlar. Bu bile e, sizlerin hayatında önemli bir değişiklik olacaktır.
Evet, sana bölüm hediyemiz şu Lenovo Yoga değil tabii ki, bunu <laughs> kayayım. Bunu vermeyeceğim.
Heyecanlandım mı lan? <laughs>
<laughs>
Aa, bizim orman.
Yağız abi Bizim Orman e, çocuk kitabım var bir tane. E, biliyorsunuzdur. Bunu kızlara hediye etmek istiyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Hatta bir tane daha vardı ama neyse o diğer çantada sana bir tane <laughs> veriyorum. Bir tanesini sonra vereyim.
Yaşa. Çok teşekkür ediyorum. İmzaladın mı?
İmzalamadım, imzalarım.
Tamam, bu bitince imzala.
Sana da ayrıyetten bir tane buraya asarsın diye bir tane kalp vereceğim.
Oo, çok teşekkür ederim.
<laughs>
Sağ ol Yağız'cığım.
E, senin hediyen ne?
Dağdayız, yokluk içerisindeyiz. <laughs> Benim bir şeyim yok. Çayımı içtin işte. Ayağın, ayağına sağlık. Teşekkür ederiz.
Neyse nasıl olsa bir daha alacağım programı seni.
Konaklama parası almışsın. <laughs>
<laughs> Türkiye'nin ilk outdoor talk show'u İs Kokan Sohbetler'in bir bölümünün daha sonuna geldik. Ee, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Aa bu arada programın müziğini yapan da Ali, biliyor musunuz? Jingle Duck diye bir şey var.
Aa evet.
Sen kimsin nesin diye konuşma. Neyse bunu da sonda, sonda konuşmamız çok güzel oldu.
Süper oldu. Ben unutmuşum bu arada. <laughs> Aynı zamanda müzik işiyle de uğraşıyoruz.
Birazdan duyacağınız müziği Ali'nin Jingle Duck diye bir şirketi var. Ee, orada sevgili Uğur'la beraber yaptığı e, bir müzik.
Evet.
E, onu da dinlerken artık ben de Ali'yi şey yaparım. Hediyem bu olsun, tamam.
Tamam.
Programı ben anlaştık. Güzel güzel bir.
Çok hediye yapmışım sana bak.
<laughs> Haydi gidelim artık.
Görüyor musun? <laughs> Hadi görüşürüz.
Bir tuzak muzak kuralım.
Hadi.